Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in Nocturne'den gelen mükemmel görüntüleri var ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel muhteşem görüntülerle yine ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için Hande Erçel'in daha güzel bir reklam çekimini paylaşıyoruz. Çünkü yeni yıla özel çok hoş görüntüler her zamanki gibi ilk önce Hande Erçel'den geliyor. Hande Erçel yılbaşına özel mükemmel karelerle ekranlarımızdadır. Sizler için her zamanki gibi müthiş kareleri paylaşıyoruz ve paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor ve sizler için paylaşıyoruz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hanker çiftine özel paylaşımları sakın kaçırmayın arkadaşlar.